3 puan daha yaklaşmış oldu Toprak.
Petrucci yine mutlu. Bir kez daha podyum.
Evet, arka arkaya podyumlar Danilo Petrucci'den. Bulega için bir karar açıklanmadı.
Evet, henüz gelmedi. Ama yani gelse de şu an arka tarafla Petrucci ile 4 saniyelik bir fark vardı. Yani olası bir gelecek 3 saniye zaman cezası çok da bir işe yaramayacak.
3 saniye ceza.
Ama günün adamı stopiyle beraber bir kez daha alana giriş yaptı.
I'm sorry, Mike, I didn't hear anything. Are there any Toprak fans? Make some noise!
Evet, alkışlar Toprak Razgatlıoğlu için bir kez daha Türk bayrağımızla birlikte zafer turunun ardından geldi. <laughs> Düne de çok güzel bir gönderme var bu arada şu an. Mekanikeri görüyorsunuz, bir kask takmış. Dün Toprak tam bu noktada mühendisiyle konuşurken, takımdan arkadaşıyla konuşurken elini yanlışlıkla şöyle bir havaya savurdu ve o esnada kasklı arkadaş oradaydı. Yüzüne çarpmıştı eli. <laughs> O da ona güzel bir gönderme yaparak bu sefer kask takarak gelmiş zafer alanına.